Uzakta bir yerlerde, terk edilmiş toprakların derinliklerinde karanlık büyüler, yeraltı zindanları ve dev yaratıklar uyanıyor. Ben bu dünyada hayatta kalmaya çalışıyorum. Burası karanlık topraklar. Evet arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Uzun bir aradan sonra yeniden geri geldim. Çok mutlu oldunuz değil mi? Evet olarak kabul ediyorum ve videomuza başlıyorum. Şimdi direkt yanımızda bir köy var. Hemen bunu sömürüyoruz. Aa, Create'in bu. Ama geleceğiz, yatağı var da. Ya bu da. Aa, elmas. Kır. Tamam. Neyse, bu köyde de bir şey yokmuş. İlk önce odunlarımızı alalım. Tamam. Hemen şunları alalım bir. Bunlar iyi oldu. Direkt şöyle sökelim. Oo, filo var. Filolar daha doğrusu. Oraya bir gidelim ya. Ne var ne yok.
Tabii donuyorum. Bir de soğuk sıcak modu var. Suya giremiyorum. Hem şu anda soğuk bir yerdeyiz. Yani kutuplardayız. Bir de şu an denize girersek direkt donup ölürüm. Bir şu küçük kayaya bakın. Bir de şu filolara bakın. Ah be amca. Ver bakayım da sen şunları. Oo. Hadi eyvallah, görüşürüz. Onlar da köylü varmış. Ama yardım etsenize lan arkadaşınıza. Ayıp değil mi? Koruma 4 deri ceket çıktı lan. Akşam oldu, bir uyuyalım. Donuyorsun diyor bana. Sıcak ortamlar. Burası sıcak mı? Ha, donuyorum. Mum ısıtır mı? Odun var. Çık. Ha, burada direkt şey var. Çakmak yok. Şöyle. Çubuk. Şöyle. Ha, ısındım. Ve şurada yatabilirim. Oh. Bu da kalsın burada. Çok ısındım. Ben bu kadar ısınma yeter bana. O yüzden direkt karaya hemen dönüyorum. Aslında bir dakika. Şunların yelkenini koparsam birkaç parçacık.
6 tane deri lazım ya da 5 taneydi. Deri düştü mü lan? Yemek değil, deri. Ve bunlar yetmeyecek ki. O ne lan? Oha, tepe göz mü? Dur. Ben biraz senden uzak durayım ya reis. Ben bunu almam imkansız, bana ok yay lazım. Yakın mesafeden ben bunu alamam. Abi gel buraya. Dostum sen burada dur. Ben şu zindana bakıp hemen geliyorum sana. Okey. Şuradan bir çakıl alsak çok güzel olacak. Şimdi aşağı indiğimizde biz kesinlikle üşüyeceğiz. Ha. Ve şimdi yakacağım çakmak sayesinde en azından orada ısınabileceğiz. Bunun alt katında bir şey, üst katlarında bir şey yok. Asıl olay alt katta. Hoppala. Örümcek.
Pekala. Işık, ışık, hemen bir ışık takviyesi. Işık, ışık. Işık, önümü göremiyorum. Bir dakika. Ben şimdi önümü görebiliyorum. Bir tane backpack yapalım. Yani çanta. Ve bunu yükselttim demire. Takalım. Her şeyi at içine. Abi ne bu zindan şimdi? Bakalım ne var ne yok. Spawnları. Ha. Niye böyle? Seni bir kırsam. Hı. Biftek. Oo tamam. Burayı soyarız ya. Tamam. Bu tahtalara bak be. Yine sıcakmış burası.
Şimdi böyle bir kovboy şapkası çıktı. Bir de bende bir tane büyü çıktı. Onun dışında şarkı çalan bir Creeper'ın çantası düştü. Bir şey de yokmuş. Neyse, ikinci çantamız oldu. Ve elimde Velocity var. Velocity bana hız verebiliyor diye biliyorum. Şeyler Flash'taydı galiba, aynen. Flash filminde mi ne vardı bu Velocity? Tam bilmiyorum ama hızımız arttırıyordu. Ben bunu ise Flash mı olacağım yani? Enerji enerji bir şeyler diyor ama. Yani içelim. Hız 2 verdi. Acele ver. 12 saniye ne ya? Ben böyle bir 5 dakika 10 dakika falan bekliyordum. Bu kadar mıydı ya? Yani çok da bir şey değilmiş. Ben böyle bir hız 20 falan ya da hız 20 değil de hız 5 bekliyordum da. Gerçekler işte. 3 tane elmasımız var bu arada. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. O kadar zengin ki paramı nasıl harcayacağımı bilmiyorum yani. O kadar. Aa, Zeppelin var. Hayda. Tam bildiğimiz Zeppelin var. Dungeon var yok. Dungeon'a girmem ben. Zeppelin.
Baksanıza yukarı doğru giden merdiven var. Arkadaşlar bu nereye gidiyor siz biliyor musunuz? Küçük bir info vereyim. Öbür tarafa gidebiliyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi, iyi adamdım yani. Bakın animasyona bakın. Tırmanma animasyonu var lan. Şöyle. Lan bu harbi öbür tarafa gidiyor herhalde. Bu ne? Oğlum 100, 110'a çıktım lan. Ha. Ayağım kaysa hayatım bitti benim. Harbiden de gideceğim öbür tarafa. Siz tipler ne lan böyle? Saldırmıyor da bana. Aa, harbi saldırmıyor. Ha. İçinden magma kübü gidince saldırıyormuş. Hayır. Ne yaşıyorum? Aa. Durun. Sen de gel. Allah Allah Allah. Hayır.
Tamam, kurtuldum. Daha fazla hayatımı riske atmak istemiyorum. O yüzden ben buradan gidiyorum. Bana donuyorsun diyor. O zaman ben de bunu ısıtayım. Hı. Evet arkadaşlar, hadi bu video böyle olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Dur, ben yapamadım. Neyse. Bay bay.